Ne haber lan Zao? Bak nasıl geliyor, bak bak bak. Nasıl da mutlu oldu, bak bak bak. Gel bakayım buraya gel. Zaoşki. Gözlere bak gözlere. Hey, ne oluyor? Bak bak bak, sen geçen sene, herkese iyi akşamlar. Sen geçen sene tektin. Sesin soluğun çıkmıyordu. Şimdi yanına almışsın arkadaşlarını, köyde kabadayılık yapıyorsun ha. Antika. Kim o? Antikama bak be. Antikam ne güzel oldu be. Hey hey hey. Şuraya bir geçmemiz lazım. Antikam ne yapıyorsun sen gene davar etmeye başladın arkadaşlar. Şu dişi biliyorsunuz ben bunu şurada buldum. Buradan giderken bıraktılar mı yol şey mi oldu? Bu dişi hoşuma gitmeye başladı. Öyle söyleyeyim. Aynı böyle bizim yıldız meselesi gibi hani barınakta karşıma çıktı ya. Bu dişi de mesela böyle bu aralar hoşuma gidiyor. Toparlamaya başladı. Allah bizim <laughs> sürüye kurt gelebilir mi? <laughs> Şuraya bakın. Dur dur fıstık. Bak bak Zalon'un oğullarına bakın. Evet, koyunların videosunu isteniyordu arkadaşlar. Onları çekelim. Kanasım hala gidiyor. Venüs'üm hala davara gidiyor. Gel gel. Çık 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 çık. Tamam tamam tamam. Bak orada tuza gidiyorlar. Haydi kanasım ne güzel yakışıyor şu davara ya maşallah. Aşil. Aşil arkadaşlar sanki biraz düzeliyor gibi oldu. Ya öyle bir şey ki yani sabah zapt edemiyoruz. Kalkıyor, ağlıyor davara gitmek için. Biz de bırakıyoruz. Yani gitmese, dinlense daha iyi. Hay maşallah size be Kanas Venüs. Tamam Zalo bak. Zalo şu anda hain planlara başladı. Kanas geldi, Venüs geldi. Ay aslanım benim arkadaşlar, Aşil'ime bakın ya. Ya bu Aşil'i var ya, Allah'ın izniyle bir düzelteyim. Çok ağır siklet bir şey olacak. Biliyorsunuz annesi Bozi arkadaşlar. Baba Azat. Biraz düzelir gibi oldu. Yani şimdi belde problem var. Belde sıvı kaybı olabilir. Ondan sonra bilmiyorum. Ama Aşil'in tipi, fiziği görüyor musunuz? Şimdi bugün de dün ve bugün dinlendirdim. Zao. Tamam tamam, hop hop hop. Zao gel gel. <laughs> Gel Zao gel. Zao düşün ağzı gözünü seveyim git. Tamam oğlum tamam sakin. Zao şeyi yok öyle, kavga dövüş işi yok. Zao dünyaya yaşamaya gelmiş. Bugün dinlendirdim. Dün dinlendirdim. Bugün dinlendirdim. Yarın tekrardan bir üçüncü şeyine geçeceğiz. İlacına.
Yani elimizden ne geliyorsa yapacağız. Kanas senin tasmanı takayım oğlum ben. Aslanım benim ya. Kanas'ın çok özel sevenleri var. Bugün Veysel arkadaşımız geldi hastaneden. Babama işte o zaman sağ olsun. Çok yardımcı olmuş hastane sırasında. Babam çünkü orada kaldı ya. Kanas nerede diyor Kanas. O çok diyor güzel. Aa, toy maşallah. Kanas'ım benim. Aslan parçası. Aşil. Ne haber lan Aşil? <laughs> Ne haber lan Aşil? Aslında var ya Aşil Azat yaşlanıyor arkadaşlar. Azat'ın devamı için Aşil tutulabilir. İyi bir damızlık olur. Oğlum sen niye davara sabah ağlıyorsun ya eşek herif. Sabah ağlıyorsun davara gitmek için. Üçkağıtçı. Ama dinlensen daha güzel olmaz mı Aşil? Hadi gelin bakalım. Dişi için konuşmamıza devam edelim. Hoşuma gidiyor. Yani boylu, sallı, bacaklı, ondan sonra damar olarak da baba Azap'a yatkın bir damar. Aha geldi. Ne haber lan? Sen ölüyordun lan, seni düzelttik eşek herif. Tamam tamam. Zao bırak elleme çoluğun çocuğun. Rızkıyla uğraşma pezevenk. Kanas'ın tasması kayboldu. O boynunda şiş vardı, o yüzden çıkarmıştım. Kanas'a da Venüs'e de güzel bir tasma yapalım. Ferrari Kanas. Aşırı gördünüz mü demin arkadaşlar? Karşı köpekleri böyle bir kabarınca nasıl da boyu postu maşallah ortaya çıktı. Kanas Paşa. Aslanım benim. Kanas Antika bakalım nasıl olacak. Antika baba damarını çok iyi veriyor. Böyle dişler kıymetlidir. Çünkü elinizde bir erkeğiniz olur. Direkt çekersiniz arkadaşlar babayı almak için. Bazı dişler vardır o mesela hep kendine benzetir. Bazı dişler vardır direkt babayı verir. Yani babayı atar. Haydi aslanlarım benim. Davar içeri koyana kadar da gitmiyorlar.
Şöyle bir bakın. Güzel bir şey arkadaşlar. Anne, bu fındık da kaldı burada.
He, fındık.
<laughs> Dur kızım, dur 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 dur.
Tam alıştı bize. Nasıl güzel kilo oldu.
He, toparladı arkadaşlar. Kilosunu da aldı. Ya vallahi bilmiyorum bu. <laughs> Dur anne dur, ben taşıyacağım onları. Ne olacak bu işin sonu? Kıyamıyoruz. Zalonun enikleri burada. Ondan sonra istiyoruz ki yani iyi bir sahipleri olsun arkadaşlar. Yani
Bakalım.
ondan sonra bu kızımızı aldık geldik. Ama bu kız var ya anne, ben sana söyleyeyim mi? Çok güzel olabilir ha.
Güzel.
Baya yüksek bir dişi olabilir arkadaşlar. Ondan sonra vallahi bana da öyle geliyor arkadaşlar.
Bakamayan bizim buraya atıp gidiyorlar. Atıp gidiyorlar ha.
Yani sanki var ya, biz götürelim. Yani <laughs> şimdi buradan söyleyeceğiz bu sefer. Burada köpek de olacak. Ya biz götürelim Uğur'un oraya. Uğur sahip çıkar ne de olsa. Bir olay böyle bir şey mi? Ben anlamadım. Biz o gün bulduğumuzda çok enteresan. Boynuna poşet bağlamışlardı. La poşet ne alaka?
Evet.
Niye boynuna poşet bağlamışlar?
İşte bağladı arabayla gitti, bıraktı gitti.
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi öyle yap.
Günah onun boynuna.
Evet.
Yani şimdi bizde böyle olunca arkadaşlar şimdi hadi tamam ben bunu aldım. Hadi götüreyim Erzincan'da bırakayım şeyin oraya. Mezbahanenin oraya bir yere işte yapamıyorum. Kızımız kilosunu da aldı. Bu işler yani bilmiyoruz, belli yani nasıl, kader iş, nasip işi. Yani bir bakmışsın bu dişi çok efsane bir dişi olmuş. Sert bir dişi yalnız bu arada. Ondan sonra mesela dikkatimi çekiyor bak, boynu güzel.
Davarcı bunu.
Ondan sonra arkada fiziksel özelliklerini değerlendiriyorum. Yani ayakları güzel, salı güzel dediğim gibi. Ondan sonra güzel bir kız. Kilosunu da alıyor. Bugün yal yaptık. Yarın gideceğim mezbahane eti alacağım. Dedim ya değişik değişik yapıyoruz arkadaşlar. Bugün tavuk derisiyle yal yaptık. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 kova götüreceğiz aşağıya. İşte buradakilere vereceğiz. İçeride biraz et var, onu vereceğiz. Bir de böyle bir durum var biliyorsunuz. Hani bu kadar köpeğe de bakmak gerçekten büyük bir emek istiyor. Biz de onu yapıyoruz çok şükür. Yıllardır yani böyle 3-5 aylık bir mevzu değil arkadaşlar. Yani bir de düşünün dağın başında. Allah şükürler olsun yani kış, yaz hiç fark etmiyor. Biz yıllardır. Ulan oğlum sen kim ısırıyor seni? Kimler ısırıyor ya? Kanas bir gün buran şişiyor, bir gün buran şişiyor. Bakayım burası geçmiş mi? Ha. Geçmiş paşamın orası.
Bu
Babuşunun paşası. Bakın geçen bir arkadaşımız.
Roz. Bunun suyunda ya, abi yavruların ha.
Heh, tamam. Heh.
Geçen bir arkadaşımız yazmış. Paşa Kanas'ın boyun yapısı bile Azat arkadaşlar. Yani artık ben bangır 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 Azat'ın oğluyum diyor yani. Bak şu boyun yapısı bile Azat. Kalınlığı, boyun kalınlığı. Bu arada şu boyun kalınlıklarına bayılıyorum. Böyle boynu kalın köpek güçlü olur. Arkadaşlar. Kanas'ım benim maşallah. Yakında kızana gelecek şey. Sultanımız inşallah. Birinci nesil Kanas Sultan, iki taraftan da Uğur Çağlar üretimi, hikayesi olan yavruları alacağız hayırlısıyla. Şimdi ben bu videoyu sizlerle buluşturayım. Çok geç olmadan ondan sonra aşağıdaki köpeklerimize yemek vereceğiz. Yarın gideceğiz. Bu arada ne oldu biliyor musunuz? Geçen gün ben ön takım yaptırdım ya. Çok güzel olmuştu. Abi bu yollara ön takım ön takım dayanmıyor. Yani arkadaşlar daha yeni yaptırdım. Tamam öyle tangur tungur da kullanmadık ama gene böyle bir takır tukur sesler gelmeye başladı. Bir gidip ustaya göstermem lazım. Belki bir hata olabilir ya da yani bu yollara ön takım ön takım dayanmıyor. Kanas. Acıktın mı paşam? Acıkmış yoğuşum ya şerefsiz. Bak orada yalı da çok seviyorlar. Bak deriler meriler görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Bakıyoruz onlara. Ben bayılıyorum böyle onlara güzel şeyler yedirmeyi. Hadi ye bakalım paşam. Yemeğini yedin mi zav? Eşek zav. Ulan zav. <laughs> Ulan bu zavuş ki dünyanın en komik köpeği. Gözlere bak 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 bak. <laughs> Şimdi bu bakışlar ne biliyor musunuz? Yemek saati şu anda. Zav her an birini bıçaklayabilir yani. <laughs> Ulan zav. Oğlum herkese yetecek yemek var. Sen bu yemek konusunda niye böyle hainsin lan? He? Bakışı gördünüz mü yandan geçerken Kanas'a? Yımağıma dokunma diyor, bıçaklarım seni. Zavuşumun eşeği gözlere bak ya. Dünyanın en komik kopağı. <laughs> Eşek zav. Hadi karnınızı doyuralım sizin. Yımağını ye zav. Ondan sonra daha dünya daha bir huzurlu hale <laughs> gelmiş. Sen çünkü açken dünya hiç huzurlu bir yer değil zav. Tamam mı? Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın videolarda bir hızlandırma yapacağız. Videolarımız bu aralar bazı dönemler olabiliyor. Sıcak oluyor işte bu geçen anlattığım bu işte ayaklarımdaki ağrılar olsun. Biraz hızlandıracağız arkadaşlar. Bazen de kendimi böyle özletmek güzel. <laughs> Değil mi Zav? Biz de bazen tatil yapak. Zav. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.